Kuşların suyu tam, yemekleri tam, balıkların yemi tam, tam, <clears throat> tam, tam. Hadi bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapacağım şey dünyanın en kolay oyununda bir kere daha oynuyoruz. Arkadaşlar bu bitene kadar, sonuna kadar oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Şimdi arkaya yaslanıyorum. Aa, evet sensör. Selamlar arkadaşlar, ben Efe. Bugün size birlikte ne yapıyoruz? Aynen başlayalım. Selamlar Efe. Selamlar herkese. Ben Efe. Bugün size birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? En son diğer videoda burada sıkıştım. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkmamız için bize gereken şey klima. Ya bak şimdi bunlar bende kaldı. Bana ne? Burada boşluk kaldı. Düzeltin lan bu boşluğu. Hiç umurumda değil. Minecraft kendisi düzeltsin. Bu şaka lan şaka gülüyor. Ne var? Bir insan şaka lan şaka gülüyor diye diyemez mi? Ne var yani ya? Aslında ben buraya uçtum. Oyun saymadı. Şimdi bu bölüm ne yapacağımızı çok bilmiyorum ama yeni biyomlar keşfedebiliriz bak. Tabii bu tavuk keşfederse. Şimdi o bana gerekmediği için yapıyor. Şimdi bakalım bunun içinde ne var? Oo, hiçbir şey yok kardeş. Şimdi ben şu elmaları elmaları. Ya biz hiç acıkmıyoruz, bunu fark ettiniz mi ya? Ya biz hiç acıkmıyoruz. Tarlamızı gidelim. Tarla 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 tarla. Allah. Cımbıllop diye daldım. Aa bak, koş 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 koş, bir şey yapacağım.
Don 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 don. Oh, arkadaşlar çok uzun bir dağ. Çıkamıyorum, zorlanıyorum. Dolan bunun buz olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bir bug'ı. Dur, sen ciddi? Eee bu ne? Bu ne? Minecraft'ın yeni bir bug'ını öğrendim. Bug'ını, bug'ını. İlk yüksek dağlı bir yerdeyiz. No, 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 no. Arkadaşlar bu arada P U B G videoları çekeyim mi? Çek diyorsanız bir yazın, çekme diyorsanız sekiz yazın. Nasıl? Uf, uçma vakti geldi. Ya buraya ne böyle yapayım? Gel bakayım, gel gel. Kırdım. Hadi be, olmaz diye sandım. Ne oldu lan? Ne oldu? Hay. Buradan kıralım çünkü Minecraft <laughs> yani kutsal bir şey yapıyorum yani. Diyorlar ki kum yerlerinde madenler çok iyi. Şimdi ben bu videomuzda madene girme, girmez miyim? Hem de kumlu bir yerde madene. Bak al. Al kardeşim yok. Ben anlamıyorum, buralarda ne var ya? Dur, doğru, bunu yapmazsak videoyu çekemeyiz. Kör olduk. Altıma doğru kazacağım. Bakalım ne çıkacak. Lav.
Demir. Altın. Bak dümdüz kazacağım. Yanımdaki bir şey bile almayacağım. Bir şey çıkmazsa da geri dönmeye çalışacağım. Bedrock çıktı. Hadi duralım. Şöyle birazcık yukarı. Altın nereden çıktı? Oradan. Tamam buradan. Şu biraz yukarıdan çıktı da ben buradan dümdüz basayım. Kas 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 kas. Su sesi dur şuradan. Ya keşke meşale alsaydım yanıma ya. Arkadaşlar siz hiçbir şey göremiyorsanız özür dilerim. Aa demir. Elmas mı? Gördüm. İnşallah görmemişimdir. Çıldırırım. Kır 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 kır. Dur abi, oyunun sesi çok fazla. Hadi şöyle. Arkadaşlar sesi full dinliyorum. Şok oldum. Level için alıyorum ha. Biz bundan ne kadar öldük? Bence hiç ölmedik. Hiç ölmedik değil mi? Bir sandım. Lan mı? Lan mı? Sen şaka yapıyorsun. Sen cidden şaka yapıyorsun. Oo, oo. Sen şaka mısın? Abi! Sen şaka mısın? Lan? Ya sen şaka yapıyorsun. Al zümrüt.
Ya şaka şaka, tamam tamam. Ya yüzde yüz bak. Biri benden habersiz bir telefonumu aldı ve buralara bunları koydu. Yok. Aa, burada lav var. Al. Gerçek. Arkadaşlar yani yalan almayacağım ki. Almayacağım, yalan mı ya? Ya şu ne böyle ya? Ne böyle terbiyesizlik. Abi güzel ya. Burada ne var? İşte bu. Lapis lazuli var. Ya bak sana, sana bir şey söyleyeyim. Elmas çıkar dedim buradan. Yana baktım direkt ve çıktı. Arkadaşlar ben koymadım. Cidden buraların şeyi bir güzelmiş. Şöyle gideyim de. Oy, elmas avcısıyız. Kazmam da tam kırılıyor da. Kaç tane çıkar sizce? Shift yapmadan yol yap demiş. Yapayım mı? Yani biri öyle bir şey demedi ama. Altında bir şey var mı? Bilmiyorum. Yemin ederim bir şey yok da. Bak yüzde yüz burada da var. Ya yüzde yüz burada var dediğimde çıkmazsa mutlu olurum. Çünkü herkes sanacak ki ya kendisi koydu kendisi. Diyecek. Arkadaşlar bu arada kaçırdım. Bir. Ben şu lavın oraya iyice bir bakacağım ya. Kaçırdığım bir şey varsa lütfen bana bir söyleyin. Söyleyin de ben bulmaya çalışayım, alalım.
Ay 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 almak istiyorum şunu. Arkadaşlar bu arada ben dedim Instagram'dan takip edin. Lütfen takip edin. yirmi bir takipçiyiz. Bak oyun bir kasıyor. Oyun bir kasıyor. Elmas varsa alırım elmasını koçum. Aa, taş. Lan altmış dörtlük taşı ciddiyim, buraya bitirdik mi? Al yediliği de bitiyor. Ha, diyorlar ki bunların yanında hep elmas var. Elmasımı verin lan. Zamanımı istemiyorum, elmasımı verin. Her yere yine bakıyorum, her yere. Şu ben yanlara falan gitmek istiyorum. <gasps> Ya bak gene unuttum lav olduğunu. Bak yüzde bir milyon burada var. Bak çok lav olan bir yerlere bakayım ki arkadaşlar çıkar. Daha demin oraya gittik. Dur lan. Şuradan çıkacağım. Her, her şeyi artık elmas görüyorum, her şeyi. İndim. Elmas yok geri çık. Yok. Bak şunları her geçtiğim zaman elmas sanıyorum. <sighs> Ama elmas da değil. Abi sevinçten ağlayacağım şu anda, elmas çıktı nasıl? Ya abi benim hiç şansım yok ki. Bak korona git şuradan, gel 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 gel. Ya sana elma yedireyim ya ben. Gel bak iki tane korona. Siz var ya yakarım. Ya. Gel lan buraya. Sıkıyorsa gel buraya. Gel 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 gel. Tamam. Hadi lan. Gel. Hadi ne oldu oğlum? Neyse abi bana bu kadar elmas yeter. Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye.